Evet, bu da çok kıymalı, çok güzel olmuş. Harika.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte çiğ börek yapacağız. Bu çiğ börek çok kolay ama çok da lezzetli. Şimdi 3 tane şeyden yapacağım. Patatesli, ben patatesimi kavurdum. Güzel bol nar gibi soğanlarımı kavurup içine karabiber, kırmızı biber, kırmızı toz biber koydum. Tulum peynirinden koyacağım. Siz istediğiniz şekilde peyniriniz varsa onu kullanabilirsiniz. Burada kıymamız var. Ben lahmacun içi gibi hazırlıyorum. Çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Şimdi yapım aşamasına başlayalım hep beraber Bismillah diyerek. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamızın iç harcını hazırlayarak başlayalım. Şimdi ben soğanı rendelemedim. Eğer biberi koydum.
Biberi de koyduk. Buzlukta.
Evet, bu dondurucumda vardı.
Evet.
Dondurucumdaki biberi kullandım ben. Şimdi soğanı rendelerseniz suyunu az da olsa sıkın. Onun o acı suyu kıymanın tadını ve lezzetini bozuyor. Ben çok minik minik 3 tane küçük soğan doğradım ki çok lezzetli olur. Şöyle elimi gene kullanayım. Ve burada evde 2 tane küçük domatesim vardı. Domatesimi de ilave edeyim. İsterseniz kışın domates sosları var. Domates soslarından da kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan ben biraz tuzumu ilave edeceğim. Yani soğan ve baharat bunu lezzetini yerine getirir. Aynı lahmacun içi gibi.
Bunu mesela yazın soğan, ben soğan, biber, domatesten hiç kıyma koymadan da yapıyorum.
Şöyle
Çok lezzetli oluyor.
çok lezzetli oluyor. Evet. Şimdi biraz da karabiber, kırmızı pul biberimizi de koyduk. Şimdi ben yoğurmak istiyorum. Şöyle bir yoğuracağım. Zaten domatesimizin suyu da vardı.
Suyu çıktı zaten.
Az, çok az bir su ilave edeceğim. Yani içinin lezzeti çok önemli. Şöyle çay bardağından yarım çay bardağı suyum var. Şöyle bakarak koyacağım. Evet, yarım çay bardağı da suyumu ilave ettim. Yeterli. Şimdi onu hazırladık. Burada benim tulum peynirim var ama evdeki bütün çökelik ya da herhangi bir peyniri kullanın. Üzerine maydanoz koydum. Yani 2 tane de küçük soğanım vardı. Onu ilave ettim. Çok lezzetli olur. Yani illa kıymalı olacak diye bir şey yok arkadaşlar.
Evde bir hani kalmış bir kurumuş peyniriniz neyiniz varsa onlarla da olur.
Tabii her şey çok çok güzel ve çok lezzetli olur.
Çok güzel oluyor. Soğan da tat veriyor güzel.
Aynen. Burada da kavurduğum Patatesim var. Güzel pembeleşene kadar soğanlarımı kavurdum. Kırmızı toz biber, karabiber, pul biber ilave ettim, kavurdum. Şimdi ben bunları kaldırıyorum. Hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar ben bir paket yani 1 kilo tam undan yapacağım. Onu eledim. Şöyle. Şimdi tuzumu atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, hatta biraz daha fazla. Bir de kabartma tozumu ilave edeceğim. Şöyle. Bismillah diyerek şuraya bardaklarımı hazırladım. Suyunu atacağım. Şöyle bir bardak atayım. Bu ikinci bardak suyum. Şu bir bardak su da yanımda dursun. Şöyle yavaş yavaş yapalım. Şu üçüncü bardak suyumu da attım. Bu hamurunuz çok sert olmayacak ama çok da yumuşak olmayacak. Yani kulak memesi gibi düşünün. Zaten hani ölçüleri de görüyorsunuz. 1 kilo bir paket unu attım. 3 bardak su koydum. Belki bir yarım bardak daha su ilave edebilirim şimdilik. Şöyle biraz yoğurayım. Evet, şöyle yarım bardak suyumu koyayım. Böylelikle siz de ölçüleri tam yapmış olursunuz. Şöyle azar azar ilave ederek, hatta yarım bardaktan daha az su koydum. Normalde tam 3 bardak, bir avuç da daha düşünün. Bu yeterli. Şimdi özleşene kadar güzelce yoğuracağız. Evet arkadaşlar, bacıma bıraktım hamuru. Evet arkadaşlar, biz yumaklarımızı aldık. Yani mandalina büyüklüğünde. O aşamayı videomuz çekmemiş, onu gösteremiyoruz ama yumaklarımızı aldık. Şimdi açma aşamasına geçeceğiz. Şurada Bismillah diyerek şöyle açalım arkadaşlar. Mümkünse ince açmaya çalışın.
Şimdi tahta olsa hamur döner, muşamba olduğu için altı
Kaydırıyor.
kaydırmıyor. Kaydırması tutuyor, evet.
Tutuyor mu?
Şimdi ben böyle birkaç tane açıp açıp bırakacağım ki içini doldurduktan sonra hemen kızartmam gerekiyor. Tabii tabii tabii.
Sulanmadan hamur.
Yani patatesli de peynirli de pek bir şey olmaz ama kıymalı da olur.
Kıymanda su salır.
Evet, şimdi şöyle biz birkaç tane açıp bırakacağım. Ondan sonra içlerini doldurup kızartmaya başlayacağız. Şu yumağımı da açayım. Ondan sonra yavaş yavaş içlerini dolduracağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi 3 tanesini açtım. Size her birini göstereceğim. Şöyle. Bence şöyle bol bol iyidir. Hemen şöyle kapatayım. Şöyle. Aparatım var ama bununla yapmayı tercih ediyorum. Alışmışım. Herhangi bir porselen tabak da olabilir. Bunları da sonra kızartacağım ya da kullanacağım. Evet, şimdi de ben tulum kullanıyorum. Soğanından güzel, lezzetli oluyor bu da. Şimdi bunu da göstereceğim. Şöyle iyice elinizle sıkıştırın ki açılma yapmasın. Şöyle. Bir de patatesliyi gösterelim Yasemin'ciğim.
Evet. Patates de çok güzel oluyor. Ve içi de çok güzel. Biraz acılı oldu mu daha güzel oluyor lezzeti.
Bol soğanı kavursunlar, pembecik.
Evet.
Baharatlarını da koysunlar. Yemeğin suyun zaten tadını, lezzetini soğanı ve baharatı verir.
Aynen. Evet.
Yani soğansız ve baharatsız yemek güzel olmaz. Şöyle. Şimdi ben yağımın altını açtım. İyice yağım kızsın diye. Şimdi kızartmaya bir taraftan başlayacağız. Bekletmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane hamurumuzdan atalım bakalım. Evet, yağımız kızmış. Güzel olmuş. Şimdi hamurlarımı atmaya başlayacağım. Bismillah diyerek. Şöyle. Tavanıza yağınızın bol olması lazım ki yağ çekmemesi için.
Yağ çek. Hı hı.
Bir tane de şöyle koyayım. Aslında iki kişiyle tabii ki kolay olur. Birisi açarken öbürü de hemen kızartırsa çok daha kolay olur. Ama artık böyle yaptıklarınızı hemen kızartacaksınız bir taraftan.
Çok güzel kabardılar.
Bunlar gibi olsunlar şöyle. Evet.
Bakın.
Şöyle bir tane koyayım.
Yani aslında bunu herkes yapabilir yani bir şey yok yani.
Tabii canım, çok kolay. Çok kolay ama yani çok kalın da değil tabii.
Hani hamur çok incecik, çok açılmıyor. Herkes açabilir. Hamur da gayet yani basit bir hamur.
Normal. Aynen.
Un, su, tuz, bir de biraz da kabartma tozu. Of of of, çok güzel oldu, çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz çiğ böreklerimizi yaptık. Ablam sunum bölümünü çok seviyor. Ben de beceremiyorum.
Şu anda sabırsızla bekliyorum.
Hadi bakalım.
Bu patatesli.
Tesadüfen patatesli mi çıktı?
Evet. Çok güzel olmuş.
Göstereyim mi? Şimdi bir tane de kıymalı bak bakalım.
Şimdi kıymalıya bakacağım. Bilmiyorum bu kıymalı mı? Evet, bu da çok kıymalı. Çok güzel olmuş. Harika.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yapacak ve yiyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyoruz arkadaşlar.
Şu anda ben yiyorum. Çok güzel.
Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.